Bugün Minecraft'ta canlar böyle bir alanda mahsur kaldık. Buradan çıkmak için burada bizden ne isteniyorsa onları yapacağız. Hazır mısın?
Ne diye?
Şimdi Yusuf Emir, burası diyor ki çapa demir diyor. Burası odun ve tahta balta diyor.
Oğlum demiri nereden bulayım dayı? Sen de yani ya.
Dur bulacağız ya. Aa, taş toprak istiyor burası. Burası basit. Dur onu yapayım.
Çapa demir isteyeni bulacağım hocam.
Şimdi dur. Hüseyin bana bir taş kazma yapsana sen.
Taş mı?
Ha.
Önce bir normalini yapaydım.
Tahta da olur.
Ah.
Uhu.
Burası ne? Burada hep aynı mı bunlar?
Hepsi farklı.
Yok.
Yani her duvar farklı. Bak Hüseyin mesela burayı açıyorum gel. Hop.
4 elmas mı?
8 elmas verdi bana.
Bana niye 4?
Aa, 8 altın vermiş bana.
<chuckles>
Oğlum çok iyi.
Devamı ne?
2 kömür 4.
Aynen. 2 kömür ama kömür lazım hoca.
Bence elmas kazma yap. Yani o elması kazmaya harca bence.
Al. Al. Bana diğerini versene.
Ya adam geldi. Adam geldi adam. Odun toplamamız lazım. Ben hemen şey yapayım. Oo bir dakika. Odun nereden toplayacağız? Şuradan tam buradan toplayabiliyorum.
3 tane daha kırayım.
Ora biraz riskliymiş. Burası 4 kemik tozuyla 4 redstone istiyor. Aa, sandık buldum.
Oha.
Oha!
Ne oldu ayı?
Demir çapa, yemek, bot.
Bot ne oğlum? Botu ne yapacağız?
Pasta var.
Pastada ama aç değilim. Oğlum pastayı buraya mı?
Oturdu pastaya. Pastaya oturdu.
Lan.
<laughs> Ben demedim, kendi dedi.
Nasıl yani?
Burası Hüseyin, burası 2 odun istiyor ya. 2 oak log istiyor. Oak log, ooo. Oak log'la hepsi çevirme.
Çevirdim ama.
2 tane oak log istiyor ama ya.
Üste var 2 tane oğlum. Üste var, onları sen kır.
Allah'ım nereye? Hey, burada da varmış. Bir tane de tahta. Oğlum bunu kıramıyorum. Uzak dur benden oyun. Ha, şu uzaktan kırabiliyorum. Hop tamam.
Şimdi hoca bir tane şey var. Ne yapsak? Kürek mi yapsak?
Aa, oak log değil oğlum bunlar.
Ne bu?
Bunlar oak wood. Log değil.
Oğlum tam bu kola.
Bak.
Aa.
Ondan yok bizde. Burayı yapalım. 2 demir bir çapa istiyor. Tahta çapa. Ben maden iniyorum o zaman.
Sen in madene, benim burada yapacağım bir iş yok.
Sen bize odun topla ya. Ya da ağaç ekebiliyorsan ağaç eksene. Şu oak logları.
Odun toplayamıyorum. Ağaç içinde fidan yok.
Şey, ağaç toplayacaksın oradan.
Bakarız o işe.
Aa, 2 tane demir buldum.
Çok iyi. Onu bence bilerek yapmış o eleman.
Tam ama oğlum o kadar da denk getiremem ki koskoca alanda. Tam önüme çıktı. 2 demir. Hemen ısıtalım. Tamam güzel. Onlar harcama. Meşalem olaydı iyiydi be.
Müzik kutusu mu yapsam yani?
Döveriz.
Niye?
Elmas kürek yap oğlum bari.
Ya elmas küreği ne yapacağız oğlum? 2 tane daha gelir belki, o 3 tane bir tane balta malta bir şey yaparız.
Müzik kutusunu ne yapacağız? Müzik diski de yok.
Müzik yapacağız. Müzik.
Oğlum burada elmas. Oha. Oğlum demir var.
Dıp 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 diye.
Oğlum burada demir varmış. Altın da var oğlum.
Oğlum aşağıda şey var. Eleman var bir tane. Kömür buldun mu sen?
Ona yok. Burayı açabilirim ama. Bir tane tahta çapa lazım hemen. Şöyle. Hop tamam hazırım. Açtım. Ödül verdi mi?
Az önce vermişti ya. Çok heveslendim.
Vermedi ya.
Üzdü. Bura ne istiyor? 4 tane kum, 2 kaktüs. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Bu ne? Aa, 2 odun bir tahta. Bu normal odun galiba Yusuf Emir. Bakayım. Ya.
Hayır. Oğlum bu odunu neye göre veriyor? Yok ki öyle bir şey.
Şey, normal ağaç ekip onun büyümesini beklememiz lazım.
Ama fidan diye bir şey de yok ki.
İşte ağaçtan çıkartmaya çalışıyorum da hep birch geliyor. Normali gelmiyor. Bura ne istiyor peki? Oo, 4 kemik 2 iskelet. Yandık. Bu ne? Bak burayı açarız. Ora bu. Tam onu anladım oğlum. O değil, o değil şu. Ha. 2 kömür 4 şey.
Ama senin kömür bulman lazım işte. O şey var, kırık taş var zaten.
Tamam inerim. Hüseyin sen de bari şu odunları ısıtarak odun kömürü yap ya. Meşale yapalım. Önümü göremiyorum oğlum.
Ha, odunları mı ısıtayım?
Sen odunları ısıt, odun toplayıp önümü göremiyorum. Oradaki demirleri harcayabilirsin bu arada. Hani demir balta kazma yapma anlamında. Durduk yere harcama da.
Tamam şunları ısıtıyoruz.
Yok abi var, meşale lazım. Hiçbir alt göremiyorum. Yemek var bu arada bende biraz. Yağmur yağması iyi.
Ver bakayım.
Yaratıklar spawn olur. Ah. Oğlum 6 blok çıktı.
Altın blok ne alaka oğlum?
<gasps> Bilmiyorum mu? Zombi!
Baksana.
Demir kılıç, demir kılıç, demir kılıç, demir kılıç, demir kılıç. İşte demir kılıç yap.
Okey.
Al çabuk attım.
Potato.
Oğlum oha, o ne kadar çok zombi çıktı orada.
Al bakayım.
Süper. Gelin bakayım. Gel gel bana gel. Gelin oğlum, utanmayın. Aa, bakır buldum. Bunu alırım.
Oğlum aşağı düşse de ölecekler zaten elemanlar.
Ölmedi. Yusuf Emir'i dövelim. Hop çürük et. Phantom olmasın ya.
Ama tepede evet o olmasın ama ya. Olmasın ya.
Oğlum ittir ne? Aferin, bir kişi daha düştü. Tamam.
Tamam burada kömür ısıttım bu arada 6 tane.
Bu arada 4 tane çürük etimiz var. İstedikleri kadar çürük et var. Nerede? 6 tane. Süper. Süper süper, hemen bir meşale. Odun kömüründen meşale yapılmıyor. Aa, yapılıyormuş tamam. Çok korktum vallahi çok.
Biraz daha odun ısıtıyorum.
Isıt ısıt. Ben şu an vallahi bayağı bir aşağı iniyorum. Umarım kömür bulabilirim bu katlarda. Kömür yukarılarda çıkıyor çünkü.
2 odun diyor hoca.
İskelet falan bulursan onları öldüren. İskelet çok lazım bu arada bize. Dünyanın sınırına gelmişim ya. Çok yıldırım çakıyor, çok yıldırım çakıyor. Burada çıkmazsa bizim katı dümdüz kazacağım her yerini.
Sen bilirsin.
Bakır buldum. Hiçbir işime yaramayacak ama gene de alacağım. Mağara buldum. Vallahi mağara buldum.
Oğlum tepemde phantom var. Her an Tonga'ya gelebiliriz.
Mağara buldum, hiçbir işe yaramıyormuş mağara.
Zaten bir yerden sonra gidemiyorsun değil mi yine?
Yok gidemedim, mağaranın iki ucu da kapalı. Kömür buldum. Kömür buldum.
Şimdi sapling bul. <laughs> Şimdi sapling bul.
Sapling'i ben nasıl bulayım oğlum? Sandıktan mantıktan çıkacak o ya, ben söyleyeyim.
Yok. Kırıyorum oğlum yok ki ama hocam kırıyoruz yani. Yok gelmiyor.
O zaman o ben sana söyleyeyim, o sandıktan çıkacak.
Birch geliyor yani hani dalga mı geçiyorsun ya?
Dur geliyorum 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 geliyorum.
Oğlum odunun işimize yaramayacak ki kömür şu an.
Kömürle açılan başka bir yer var ya.
Tamam kömür artı şey istiyor işte o. Birch geliyor ya. Oğlum yıldırım çek ay.
Dur geldim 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 geldim. Dur bakacağım ya. İşte bu ne istiyor? Kaktüs artı kum. Zombi burada ne arıyor? İskelet çıksın artık, zombi değil. İki odun bir balta.
Odun yok.
Burada bir yer daha var.
Oğlum niye bana elma... Aa, adam demir kılıç çaktırmadan geçiriyor ha.
Bu ne? Al işte oğlum.
Ana.
Açtım. Yeni çank açtık.
Bu ne?
Balık.
Balık, balığı. Lan nereden bulayım balığı? O şey mi var?
Sus.
Su alan mı var?
Aa, mantar artı makas. Mantarı nereden bulacağız?
Oğlum Phantom vuruyor la bana.
E sen de ona vur. Elin armut mu topluyor?
Şşt. Elim armut topluyor işte. Elim elma topluyordu. Armut değil de.
Aa buraya... Oğlum. Oha kafa örümcek düştü. Buraya girebiliyoruz galiba bu eve. İçinde bir şeyler çıkar bunun, ben söyleyeyim sana. Vallahi ışık var evin içinde. Aha. Yatak buldum. İki tane yatak var, gel.
Uyu.
Vallahi yatak bulduk oğlum. O sandıkta ne var şimdi? Ha, açelya, yosun, bitki, göğüslük benimdir. Yani sapling bulamadım.
Sapling değil mi? Biz de bulamıyoruz hoca işte. Ne yapacağız?
Burada ne var? İki mantar, bir makas.
Demir lazım. Mantar yok ama orada da.
Oradan... Aa, burayı da açabiliyorum.
Bence bizi altın verdi 8 tane. Sana 4 elmas verdi galiba.
Evet, 4 elmas verdi. Hüseyin gel gel, burayı açtım gel.
Bon artı ne, nereye açtın oğlum?
Burayı.
Lan neresi orası?
Oğlum burayı işte. Bak.
Lan bura neresi oğlum? Bura ya, bura deyip duruyor neresi?
Arkandayım, arkanda.
Ha söylesene. Bura bura diyor ya.
La diyorum da takmıyorsun ki. Bu da mı birch?
Bunlar normal mi?
Bunlar da mı birch? Şöyle bir bakalım. Bu ağaçları denesene, şunları bir kırmaya bakalım. Ya önüme niye geç?
Yok, burası da normal, bu da normal, hepsi normal, hepsi normal.
Mantar lazım. Buraya ne istiyor? Şeker kamışı. Şuraya güzel bir şey istiyor olabilir. Bak burası basit olabilir. Bura basit bu arada. Kemik artı çürük et. Çürük et var da kemiğim yok. Şunu toplayayım. Demir lazım olur. Aa, kömür burada var. <laughs> Kömür buldum. Bize bir sandık yapsana ya.
Sandık tamam.
Sen bir sandık yapıver. Bakayım. Vallahi aynen. Su hiç yok mu ya yakınlarda?
Hiç yok işte. Yok. Hiç yok.
Ya balık aslında çok basit biliyor musun? Balık harbi çok basit de onun içinde. Aa, aşağı kazarsam belki bir su mağarasına düşerim. Hüseyin ben bütün her şeyi buraya bırakıyorum. Lazım olabilir bunlar sana. Elmas da attım bak sandığa.
Tamam.
Ben full altımı kazacağım. Ama ölürsem game rule da çıktı. Yapacak bir şey yok. Mantarı mağaradan bulabiliriz bu arada.
Mağarada nasıl bulacaksın?
Mağaradan bulunur. Mağarada mantar çıkar. Bayağı bir kömür buldum şu an. Ya aslında bize gereken şey şu. Benim bir mağaraya düşüp iskelet avlamam lazım.
İnşallah bulursun hocam, öyle söyleyeyim sana. Ben de bir şey diyeyim, gübreleyiciyle yapamıyor muyuz şeyi, fidanı falan?
Lav buldum. Lan gübreleyiciyle kemik tozu yapabiliyoruz. Kemik tozu istemiyor değil mi? Kemik istiyor.
Kemik tozu istediği yer de var ya.
Kemik tozu ile ne istiyor? Bir bak bakayım ona sen.
Ona bakacağız şimdi.
Ona bir bak, kemik tozu üretebiliriz.
Oğlum bende yazılar çıkmıyor. Ne istediği şu an.
Nasıl çıkmıyor?
Bayağı şu an ne istediğini göremiyorum.
Bu arada canlar ben şunu da açayım izninizle.
Dayı ne istiyorsun ya? Söylesene ya. Allah Allah. Oğlum sadece çankı giremezsin diyor ya. Ben göremiyorum şu an ne istediğini.
Ben şu an şeyi açamıyorum, bir dakika. Heh, tamam. Şeyden olabilir. Benle aramızda mesafe var diye gözükmüyor olabilir.
Olabilir bence o yüzden. Göremiyorum çünkü.
Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Ben şu an şey yapmaya çalışıyorum.
Redstone bulmaya çalışıyorum çünkü redstone isteyen bir yer vardı orada. Oo, deep slate buldum. Bayağı derinlere inmişim. Aha, iskelet sesi duydum.
Aha.
Vallahi iskelet sesi duydum ama nereden geldi o ses bilmiyorum. Şu an eksi 10. kata doğru iniyor.
O kadar inip ne yapacaksın?
Hatta dur ya. Sana yetki verdim. <laughs> TP olursun belki.
Ya TP olup ne yapacağım oğlum? Burada ben şeye bakıyorum şu an.
Ya ben şu an neden iniyorum? Redstone bulmam lazım. Gece olursa uyuma bu arada. İskelet öldürelim.
Tamam.
Benim aklıma o gelmedi. Aha, mağara buldum. Vallahi vallahi mağara buldum. Ama çok riskli yerdeyim şu an. Yanımdan lav akıyor. Şöyle. Anam. Dur. Ha tamam. Güzel. Ölmem burada. Burada ölmem. Redstone buldum. Redstone buldum.
Redstone buldun. Güzel. Bakalım Redstone'un acaba ne yapılıyor? Bence Redstone artı o kemik tozu bence o ikisi.
İhtimal çok büyük dahilinde. Altı toplamayayım, o kadar da değil ya. Hüseyin kumar oynayalım mı?
Ne oynayacağız?
<laughs> Eşyalarım gitmezse yaşadım. Gitmedi, çok güzel.
Ha güzel.
Creeper var. Barut isteyebilir.
Tamam barut ister de Creeper nerede? Onu öldüremiyoruz ki.
Burada.
Diğer tarafta oğlum o.
Burada.
Diğer tarafta ölmüyor.
Aa, gelemiyor mu?
Ölmüyor. Diğer tarafta o.
Aa. Şimdi gübreleyici burada mı? Heh, burada. Bunun içine üst katına bakabilir miyiz acaba buranın? Giremiyoruz değil mi?
Bence giremiyoruz oraya.
Bak şurada bir sandık var ya Yusuf Emir galiba. Neyse. Aa, burayı açabiliyoruz ki. Bone meal üreteceğiz. Dur.
Oğlum burada gübreleyici var zaten.
Ha, getirdin mi? Oğlum sen yapsan gübreleyiciyle. Malzemelerin var zaten.
Ya ne yapacağımı bilmiyorum ki. Gübreleyicinin nasıl çalıştığını da bilmiyorum ben.
İçine full odun ya da yaprak koyuyorsun. Ama yaprak daha mantıklı.
Yaprak yok ki, odun atayım.
Makas yapayım ben o zaman, yaprak yapayım. Sen at içine tohumu atabiliyorsan at. Oğlum yapacağım şey.
Oğlum odun konulmuyor bu arada. Kolpa sıkmışsın.
Odun demedim ki, tohum dedim.
Odun dedin. Odun dedin.
Lan tohum dedim.
Odun dedin.
Lan 15 yıllık Minecraft oyuncusu bana mı öğretiyor?
Al bir tane bul yaptım.
Bir tane kemik tozu oldu mu?
Bir tane oldu ha.
Güzel. Şimdi sırada yaprak toplamak var.
Sen makas yaptın mı? Yok.
Yaptım. Şimdi yaprak toplamaya gidiyorum.
Topla bakayım. Ha bak makas da istiyor. Makas artı 2 mantar.
Mantarı nereden bulacağız şimdi? Mağaraya indim, mağarada bulamadım ben onu. Oğlum bayağı bir yaprak istiyor yalnız. Ben şöyle bir şey yapacağım. Hüseyin aşağı düşenleri topla oğlum. <laughs> Fındık toplamaya gelmiş gibi.
Topluyorum. Fındık toplamaya gelmiş gibi harbiden.
Benim şuraya bir balta yapsam iyi olacaktı ama neyse. Şu yeni bölgeyi de açalım da. Bence bu kadar yeter ya. Ne dersin?
Bence yeter bence de ya. Bak zaten bir tane daha yaptım. İkisi de yarım.
Ben şu an full basıyorum da olmuyor oğlum. Heh, tamam. Tamam. Tamam, 2 tane oldu, ver.
Al bakayım bir tanesini daha. Bir tane de sana da attım. 3 tane olmuş olması lazım.
4 tane yok muydu oğlum?
Oğlum 2 tane attım sana.
Bütün yaprakları harcadın mı sen?
Evet.
O zaman buğday koyacağım.
Oğlum sana bir tane attım. Sen 2 tane çıkardın. Bir tane daha attım. 4 olması lazım. Ne yaptın? Birini yedin mi?
Ama 5 oldu şimdi, tamam.
Gel. Açıyorum burayı. Buraya değil. Şurayı.
Aç bakayım.
Bu evin içi açılıyor ya. Gel.
Aha.
Oo, sandık boş. Sandık boş. Üst kata çıkalım. Üst katta. Balkabağı, karpuz. Aa, tohum, pasta falan var. Ev güzel de ben buradan şey çıkarız diye bekliyordum ya.
Bot aldım. Beleş.
O da olur. Karpuz, saman balyası olur. Buranın bir öbür tarafı ne istiyor acaba? Onu bir açalım bakalım şu duvarı, dur. Benim de oğlum, balta lazım bana ya. Ben şuradan kendime bir taş balta yapayım. Tamam. Gel bakalım sen burası ne istiyor görelim.
Ne istiyormuş?
Atladım. İşte burası meşale balık. Burası yumurta buğut... tavuk lazım. Tavuk Creeper buradaydı değil mi?
Orada arkada.
Patladı. <laughs> Erken haber veriyor, eyvallah. Oğlum
Ne demek ya? Bir tane şu olduğunu bulamadık ya. Yazıklar olsun ya.
harbi odun çok koyuyor adama ya. Hani zor bir şey de istemiyor ya. O aglog lazım harbiden. Bizim şu an elde edebileceğimiz ne var mesela? Bizim tavuğa ihtiyacımız var. Aa, iskelet bulmamız lazım Hüseyin.
İskelet lazım.
Yani bizim şu an en yapabileceğimiz yakındaki iskelet. İskelet de birazdan spawn olacak zaten, gece oluyor. Ekipmanını ayarla, savaşa gireceğiz. Domuz var burada. Öldürelim. Teşekkür ederim.
Oğlum Creeper öl bakayım.
O nereden geldi be?
2 tane barut.
Olur.
Gerekirse.
Şu ışıkları bir kıralım bence, dur. Ben ışıkları kırıyorum ki her yerde spawn olsunlar. İskelet istiyorum ben. Orayı kıramadım. Evin çatısında spawn oluyor. Örümcek olmuş oğlum.
O işi halledeceğiz.
Çok yakına takılmayalım da karanlık yerlere. Bu eve bakacaktım bir dakika. Bu evin üst katında ne var acaba? Aynı oğlum buranın üst katı da.
Yani böyle kala kaldık şeyin ortasında, kışın ortasında. Karın mıydı ya? Kışın mıydı? Neydi? Neydi o ya?
Fark etmez. Her türlü kaldık. Ben şu an bayağı bir tepedeyim. Şunu da kıralım.
Buradan bir şey çıkmaz.
Başka zaman iskelet ordusu üstüme atlıyor. İşte akla hesap var mı yapabileceğimiz? Bir tek iskelet mi yapabiliyoruz biz o kadar yerde?
Bir iskelet oluyor işte.
Ayvayı yedik. Acaba böyle yeraltı mağarası bulabilir miyim burada? Buradan çıkmaz ya. Mağara yok burada. Şu evin içindeki ışıkları da kıracağım. Belki burada spawn olur. Zombi sesi mi duydum ben?
Ben de sesler açık değil, o yüzden bilmiyorum. Şu sandığa bir
Şöyle en tepeye çıktım. Gezgin tüccar gelmiş buraya. Gezgin tüccarı deneyeyim. Zümrüt karşılığında bir şeyler veriyor ama hiç.
zümrüt karşılığı bir şey veriyor ama.
Ama yani. Öldürsem daha iyi.
Öldürünce ne veriyor? Hiçbir şey. Boşluk.
Görünmezlik iksiri verebiliyor. Ne oldu öyle kaldın? Allah seni.
Harbiden öyle kaldım şu an.